Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Karşınızdayız diyorum çünkü 3 araba gidiyoruz. Ayvalık'a doğru gidiyoruz. Orada otel kiraladık, ayırttık. Orada kalacağız 2 gün. Oradan orayı bir dolaşalım. Daha hiç gitmedik o tarafa doğru. Oradan sonra da İzmir'e geçeceğiz. Zaten İzmir'de evimiz var. Orada kalacağız. 10 gün kadar orada kalmayı düşünüyoruz. Orada kaldıktan sonra zaten orada çok işlerim var. Sanayi işlerim. 3 araba sanayiye gideceğiz. Belki 4 olacak. Halil de gelecek. Halil tanırsın. X5'i olan Halil. O da birkaç şeyler yaptırmayı düşünüyor. Bakalım. Güzel bir video yaparız inşallah. Şu an Çanakkale otobanındayız. İzmir Çanakkale. 3 araba gidiyoruz. Şöyle bir araçları da göstereyim. Bu arada stikerleri de yapıştırdık. YouTube'un stikerlerini. Yol bomboş arkadaşlar. Zaten kimse yok otobanda. Kafa rahat, yavaş yavaş gidiyoruz. Zaten burada yavaş gitmeliyiz. Hız sınırı var. Almanya'da öyle değil. Almanya'da hız sınırı diye tabii ki hız sınırı yerleri var. Sınırsız yerler çok. Böyle bir otobanda da aslında hız sınırı olmamalı. Öyle. Otobanda gidiyoruz. Birazdan bir petrole uğrayacağız. Depomuzu dolduracağız. Ondan sonra yola inşallah devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu yol bayağı bir sürer. Şöyle biraz çekim dedim. Araçları göstereyim dedim. Petrolde görüşürüz arkadaşlar. Orada biraz sohbet ederiz. Biraz dururuz, bakarız. Evet arkadaşlar, Çanakkale Köprüsü'nden geçtik. 579 TL ödedik. Artık değiyor mu değmiyor mu bilmiyorum. Ama bayağı da varmış fiyatı.
Neyse geçtik köprüde. Yola devam ediyoruz. Bir yerde bir petrol arıyoruz, Shell arıyoruz. Shell'i bulamadık daha, Shell gelmedi. Aygaz geldi. Bilmem. Başka petroller geldi. BP geldi. BP de güzel aslında. Almanya'da da BP Aral oluyor. Ya bakalım bir bulursak bir güzel bir petrol orada bir duracağız. Bir depomuzu dolduracağız inşallah.
Yine tankı dolduruyoruz. Hayvan acıktı.
Depo boş mu?
Boş.
Vallahi. <clears throat> Kaç litre alır?
90, 85, 90.
90 mı? Al sana bir.
Ama döşeyecekler gibi 46 40.
46 mı olmuş? Alır şey yaparken 45'ti en son değil mi?
Bak.
Evet arkadaşlar. Depo ikimizin de boş. Bizim eniştenin arabası da dolacak inşallah.
Evet arkadaşlar.
Seninki çok yakmıyor herhalde bizim gibi.
Benim valla iki silindire indirdikten sonra malum 2,5-3 litreye doğru yakıyor. Anlık rahatız.
Evet arkadaşlar, bunlar bir tane fonksiyon var. Ona basınca yakıt azalıyor. İki silindir az. Zaten iki silindir az yakıyor. Yani daha az yakıyor. Öyle diyeyim. İki silindiri kapatıyor gibi bir şey düşün yani. Bizde öyle şeyler yok. Biz yakıyor bizimki ya. Yaksın boşver, bir şey olmaz. Aa, daha yeni başlamış. Arkadaşlar yani günlük diyebilirim yani günlük fiyatlar çıkıyor Türkiye'de. Üzülüyorum yani. Günlük fiyatlar çıkması bilmiyorum normal mi? Şöyle bir göstereyim, çok güzel manzaralı. Evet arkadaşlar, benimki o kadar boş değil, dolu yani boş değilmiş benimki. Stickerlerimizi böyle yaptık arkadaşlar, istediğim büyüklük olmadı yani böyle. Neyse arkadaşlar, şimdi yola çıkıyoruz, devam ediyoruz. Sonra görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar, otele daha gelemedik. Yollar dolu. Bacanağı da kaybettik valla. Arkamızdaydı. Biz çıkışı aldık, o alamadı. Niyeyse sıkıştırdılar mı ne yaptılar bilmiyorum. Ona direkt verdik, konumu attım. Direkt o da oraya gidecek. Zaten fazla bir şey kalmadı. 40 kilometre kaldı. Ama bayağı yabancı plakalar var burada yani. Hava da sıcak. 37 derece. Aynen bacanak gelmiş bak, burada bizi bekliyor. Şaşırdım. Bizden önce de yetişmiş. Çıkışı biz aldık, o almadı. Bizden önce de geldi. Fırça çekecektim ona şimdi. Niye alamadın diye ama herhalde biz yanlış geldik. Evet arkadaşlar. Otele geldik. Burası yeni yapılmış herhalde. Arkadaşlar çok süper bir yer. Yani tam aile yeri. Denize sıfır diyebilirim yani. Bakın otel burada. Karşınızda. Araçlar buraya park ettik. Buradan direkt yürüyorsunuz. Geçiyorsunuz. Güzel yer değil mi?
Ha, sağlam ya.
Şuraya park edecektim ama şey yapmadılar. Dedi itfaiye falan geçiyor. Onur park etti ama.
Açık bırakmam. Onu nereye park?
Ha, orada önünde duruyor.
Şöyle de park edebiliriz.
Şimdi dursun gölge, bakak nereye iniyor. Şöyle bir denize bir bakın ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şimdi buradan yürüyorum ama otelden direkt de pool'a girebiliyorsunuz yani. Kendi havuzu var. Gördüğünüz gibi hemen direkt böyle. Evet arkadaşlar, bir de bir havuza doğru götüreyim. Otelin kendi havuzu. Bu tarafa işiniz düşerse %100 diyorum. %100 bir uğrayın. Ortam süper. Tam aile yeri. Çocuğunuzu, çoluğunuzu alın gelin. Yeni yapıldı. Buralar her şey yeni arkadaşlar. Onur da buraya park etmiş.
En iyi yere kapmış. Kahvaltı içinde arkadaşlar yani süper bir otel. Yeni, tertemiz. Gördüğünüz gibi. Hemen burada da pool var. Hemen birkaç adım attınız mı havuza giriyorsunuz yani. Süper. Başka ne diyebilirim? Ya ben açıkçası kendim dolaşmadım çok oteli. Şöyle bir bakın, direkt giriyorsunuz. Kafe var. Buradan hemen havuza girebiliyorsunuz arkadaşlar. Sakin bir yer. Yeni evler, konutlar yapılıyor arkada zaten. Seneye gelirseniz bilene bizim mazlum taşıyor, hamballık yapıyor arkadaşlar.
Ammalık yapıyor.
Bakmayın S5'i sürdüğüne. Seneye gelirseniz buralarda olacak arkadaşlar diyeyim yani. Küçük küçük evler de var. Ama bu fiyata hayatta başka bir yerde bulamazsınız. 80 euro. Hem kahvaltı her şey içinde yani. Süper. Bu arada stickerler de yaptık ama istediğim büyüklükte olmadı yani. Olsun. Evet arkadaşlar. Süper bir yer. Yani havuzu burada. Arkasında deniz. Denize daha girmedim. Bakmadım nasıl. Gördüğünüz gibi karşıda hemen otel. Otelden direkt karşıya yürüyorsunuz. Sorun da olmaz. Çocuk, çoluk çocuk koşarken ederken yani sıkıntı yok. Araba da geçmiyor zaten buradan. Otoparkı var. Otoparkı da iyi. Otopark dediğim hemen yol kenarına koyabilen, zaten araçlar geçmiyor. Büyük bir şeyi var. Park edecek alanları var yani. Güzel.
Yeni videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Zaten 2 gün kalacağız. Oradan İzmir'e geçeceğiz. İzmir'de birkaç işlerimiz var. Evle uğraşacağız biraz. Sanayiye gideceğiz. Arabalarla uğraşacağız. Sevdiğimiz şeyler zaten. Bakacağız durum neyi gösterecek. Ne kadar duracağız onu da tam bilmiyoruz. Zamanımız çok kısıtlı değil yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Burayı bilmek isteyen, konumu bilmek isteyen yazabilir. Yollayabilirim konumu. Sıkıntı yok. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.